Evet arkadaşlar. Maalesef mikrofon kapalı olduğu için kaydın üzerine ses kaydı yapıyoruz. Kısaca anlatmam gerekirse uzun bir tatildeydik. 2 hafta geçti, geldik. Şimdi ilk iş olarak en son at görevinde kalmıştım. Tekrar atı çağıracağız ve at görevini yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben şimdi bildiğim için videoyu tabii biraz şey oluyor. Çok tepkilerim belli değil. At ölmüş. At öldüğü için ne yapıyoruz? Zindan bitkisi buluyoruz. Değil mi oğlum?
Evet.
Oğlum da burada ödev yapıyor bu arada. Onunla da bir yandan ödev yapıp bir yandan oynuyorduk. Ama ses, dediğim gibi mikrofon kapalı olduğu için ses kaydı almamış. Biz de bu şekilde bir çözüm bulalım dedik. Tekrar OBS'e açtım. Videonun ekran görüntüsünü alıyorum. Şimdi normal zindan bitkisi, zor maymun zindan bitkisi, kolay maymun zindan bitkisi. Bunları bu şekilde başlarına kolay maymunsa K nokta, normalse N nokta diye arattırırsanız bulursunuz. Eğer daha 10 seviye olmamışsa kolay maymun zindan, askerse, daha doğrusu zırhlıysa normal asker, yani son seviyesi de zor maymun zindan bitkisiyle Seyis amcaya gidiyorsunuz. Şu şerefsiz Seyis'e. At canlandırma diyoruz. Bize buradan bitkiyle besle diyor atını. Bak at attı oraya. Besle diyor yavrum bunu. Beslediğiniz zaman at full canla, full dayanıklılıkla geliyor. Tatile gitmeden önce görevi vermek istemiştim. Bir önceki videoda izlediyseniz 3 kere falan denedim. Almadı. Şimdi tekrar denemeye başladık. Bu birinci deneme. Umarım yazıları yanlış yazmamışımdır. Birinci denemeye gidiyoruz şu an. At görevini gene yapamadık. Kaç kere denedim almıyor. Niye almıyor bilmiyorum. Bakta mı kaldı artık? Bilemiyorum. Sen dersine dön. Birinci deneme başarısız. Almadı. Ya o kadar çok denedim ki artık yani git gel git gel git gel. Ya normalde 1, 2 en fazla 3 yaptırırdı yani. Eminim rekor şu an bende. Bilmiyorum siz de kaç denemede geçtiniz. Rekor şu an bende gibi herhalde. Daha bu seviyede 3'e mi 4'e mi ne atacağım alt üstü ya. Bakın ikinci denemeye geliyoruz. Gene almıyor. Söyleyeyim ben. Her umutta geliyorum. Burada tıklıyorsunuz. Madalyon eşliyor. Burada görevlere tıklayıp acemi at sonuçları deyin. Attan inmeyin. Aa bittim acaba diyerekten veya diyerekten seyise tıklamayın. Seyis bir şey göstermiyor çünkü. Önce görevden tıklayın.
Bak işleyeceğim diyor. Emin misin diyor. Daşak geçiyor bize. Tekrar sonuçlara bak diyoruz. Gene olmadı. Ya bunun bir kolayım var. Mobilde mobil versiyon olduğu için mi bir şeyim yanlış yapıyoruz ama hep böyle yaptım. Aldı birkaç seviye. 4 gene olmadı. Hop. Dedim mesela buradan tıklayayım ama gene olmadı. Chatten de biri yazmış. Hiç o kadar bakmadım bile ya. Kim ne yazdıysa artık hiç görmedim. Birileri bir şeyler yazmış. Tıp tıp. Bu arada yoruma oyun karakterlerini yazarak karakterinizi beraber kasılabilir, bir şeyler yapabiliriz. Bir an önce çünkü 35 level olmak istiyorum. 35'e hatta şu an Autobot'ta çalışıyor.
Ve bir abonecimizi bir yeni karakter oluşturarak ona adını gireriz.
Niye yeni karakter oluşturalım?
Ve onunla bir abonecinin adını yazarız.
<laughs> Bak kaçıncı deneme oldu? 5 mi oldu? Kaç oldu? Tekrar deniyoruz.
Adını
Çıldırdım ya. Şuna bak, atın dayanıklılığı bitti. Yoruldu. Yeter ulan dedi. O bile Seyis'e isyan etti.
aynen hangisi?
Oğlum Seyis neydi oğlum? Nasıldı?
Ne?
Seyis nasıl bir tipti? Yok yok. Görevi almıyor ya. Ne diyorduk biz ona?
Bok.
Ney?
Bok.
<laughs> Bak aynen öyle.
Değil mi? Her şeyi almıyor. Gördü ve parası çok güzel. Bir tane bir de vermek istemiyor galiba.
Aynen öyle. Bir tane bile vermiyor. Neyse dedik bari pazara kuralım. Buradan da orada pazara geldik. Pazara girişimiz bile 30K'ya patlıyor arkadaş, anlamıyorum yani. Tamam, app harcamadan, em çekmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama gerçekten oyun başı çok zaman istiyor. Telefondan oynamıyorum dediğim gibi. Hem iş dolayısıyla hem de telefonda zaten kaldırmıyor.
O yüzden bir evet.
Bilgisayarda oynuyorum. Günde birkaç saat vaktim oluyor. Haliyle birkaç saatte ancak bu kadar oluyor. Taşlar var. Orada birkaç bir şey var. Bunları satacağız. Pazara gideceğiz. Tabi pazarda kalan itemler vardı. Onları da çekelim satılmaya. Kişisel dükkanımızda. Bunları bir çekelim. İçeriye alalım. Tıp tıp tıp. Hızlı saldırı. Bunlar bir önceki en son kurduğum pazarda satılmayanlardı. O yüzden geri aldık bunları. Şimdi pazara kurduk ama ne yaptı ne etti bilmiyorum.
Biraz da alttan müzik koyayım olmadı. 10 saniye diyor. 10 saniye bekliyorsunuz. Bu video hiç hoşuma gitmedi. Kusura bakmayın tekrardan. Mikrofon kapalı oldu. Aslında çok güzel şeyler anlatıyorduk, ediyorduk. Tatildeydik. Tatilden geldik 2 hafta. O yüzden videoda atamadım. Karakteri de kasamadım. Hiçbir şey yapamadım. Biraz gecikmeli oldu. Ama olsun. Zaten bu tür oyunlar uzun soluklu oyunlar. Çok acelemiz yok. Ağır ağır gidiyoruz. Zaten daha skill'ler P olacak da edecek de yani yolumuz çok uzun. Evet, pazarın adı Arch bu arada. Evet, buradaki ünlem işaretine tıklayarak üstüne gelerek itemin en ucuz ve en pahalı şeyini görebiliyorsunuz ortalama fiyatlarında. Bunu da sağ olsun yorumlardan bir arkadaş yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Ama biraz ağır çalışıyor. Ama iyi kötü az çok fiyatları zaten ederi belli. Evet oğlum, nerede kaldın?
Şuradayım.
Adamın parmakları koptu ya ödev yapacağım diye. Kaç sayfa? 4 orada var. 4 orada 8 sayfa ödev.
33'teyim ben.
8 20 sayfa ödev var ya. Fen, matematik, Türkçe, ey yavrum ey, çalışkan profesör olacak adam.
<laughs>
<laughs>
Ders çok önemli arkadaşlar.
Evet, ders çok önemli. Hadi yap, çok önemli.
Hangisi? 1, 2, 3, 4.
Oğlumla da Roblox videoları çekiyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Ama onu bu oyuna alıştırmıyorum. Sizde varsa alıştırmayın böyle oyunlara. Roblox'ta arada bir takılıyoruz. Bir de ne oynuyorduk? Garten of Banban mı oynuyorduk?
Evet. Full game hem de.
Evet. Full game oynuyoruz. Evet. Onların da 2 tane videosu var. O oyun da çok güzel. Sıfırdan değil de birden başlayarak 6 seri oynayıp sonra 0, sonra 7, sonra en son 0 oynarsanız daha iyi olur. Seride sıfırdan başlıyor ama
Hayır baba, 8'den başladık.
evet. Tam yok. Oyun serisinden bahsediyorum ben. Şimdi burada BK'ları da kuracağız. Pazarda ne satılır bilmiyorum. İnşallah hepsi satılır gider. 100K, 50K önemli olan o. Aa, ben bir şey daha yaptım. Dur videonun ilerleyen zamanda bir şey daha yaptım. Büyük bir risk aldık aslında ama çok da büyük değil. Giderse gider. Bu satılmıyor. Bu şeye istiyor artılı. Dandik, dandik, gundik işte 35-45 level silahlara istiyor. O yüzden bu çok satılmıyor. Yerden de almanıza gerek yok ama bunun artısızı satılır arkadaşlar. Başlangıç el kitabının.
Dönüşüm kitaplarını okuyun. Dönüşüm kitaplarını bilmeyenler için dönüşüm, ileri dönüşüm, master dönüşüm. Dönüşümde 20, ileri ve master'da 10'ar adet okuyorsunuz. Perfect yaptığınızda dönüşümle 40 dakika kalıyorsunuz. Dönüşümde en iyi vuran ninja. Elinde yay varsa tabii. İnanılmaz demeçler çıkarabiliyor. Kasılmakta zorluk çekiyorsanız özellikle ninjalar için konuşayım. Elinize bir tane yay alın. Tek tek şey yapmaktansa bir vuruş bir vuruş indiriyorsunuz slotların birçoğunu. Özellikle örümcek zindanında kasılmayı düşünüyorsanız ileri seviyede şimdiden dönüşümleri okumaya başlayın. Kitaplarınızı eksik etmeyin. Bu arada kitabı da okudum. Onu videoya almadım. Güçlü bedeni.
Evet.
Ama geçmedi. Evet. Sayın profesörümüz niye geçmedi?
Neye geçelim?
Kitap geçmedi. Beceri kitabını okumadı. Bizim karakter çalışkan değil sen gibi.
Ana.
<laughs> Artık böyle olacak videolar.
<laughs>
Bir yandan oğluma ödev yaptıracağım. Bir yandan video çekeceğiz.
Evet.
Yoksa öteki türlü video çıkaramam. Evet, burada güzel bir hesap yapıyorduk. Başlangıç el kitabına satışıyla alakalı maalesef ses kaydı olmadığı için gitti. Bunu 255'e koydum. Ateş hayaletini 15'e koymuşuz. Bu gümüş sandığı var. Gümüş sandığı artılı olanı açın. Artılı olanın içinden artılı sihirken çıkabiliyor. Bunu açmanıza gerek yok. Satın gitsin. Değerli bir şey çok çıkmıyor. Çok da satılacağını zannetmiyorum. Satılmazsa bunu verin şeye gitsin satıcıya.
Abi bu video 1000 like gelirse 99 gecenin.
1000 like mı?
He.
Oğlum vallahi senin için 1000 like atarlar inşallah ama daha 27 tane abone var lan.
Baba bak. Tamam da eğer bu 1000 like, evet evet ve
Bu arada abone olmayı unutmayın. Değil mi? Önceliğimiz 1000 abone. 1000 aboneye ulaşınca 1000 liralık çekiliş yapacağız.
evet 1000 like gelirse 99 gecenin
Ama başka oyun. Bu başka oyun, o başka oyun.
güncellemesine bakacağız.
Evet, 1000 aboneye ulaştığım gün 1000 liralık bir çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Evet, başka oyuna bakacağız.
Kime çıkarsa artık. 1000. aboneye özel 1000 liralık çekiliş. Direkt ister oyun parası veririz. Eğer bu oyunu oynayana çıkarsa direkt isterse hesabına nakit olarak atacağım. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. İleriye dönük de düşünüyorum. Oyunu artık karakteri 55 level 3P yaptıktan sonra büyük ihtimal oyunu bırakacağım zaman karakteri birine vereceğim. Onu da söyleyeyim. Bedavaya vereceğim. Onu da çekilişte yaparız. O yüzden takipte kalın. Ne oldu?
Nefessiz kaldım.
Nefes al o zaman. Hareket etme. Kristal kolye çöp.
Allahu Ekber, parmağım patlayacak iyice, patlayacak.
Dedim şeydi.
Dinamit gibi Allah.
Çok uykum var. Hiç uyumadım.
O zaman uyu.
Uyumadım. 12 saat yol çektim. Eve geldim. Duşmuş 2 saat uyudum, uyumadım. Şimdi pazarı kurduk. Burada 35 levele kasmaya gidiyoruz. Sandık açılacak 40'ta. Bunları şey için bekletiyorum, taşları maden için. Bu eldiven olayı bir bitsin de madene başlayacağız. Eldiveni boş harcamak istemiyorum. Ya madende bayağı bir şey yapıp 35'te kalacağım gerekirse şu iç itemleri bir adam edeceğiz. İç itemler adam olduktan sonra da atı da zırhladıktan sonra ondan sonra daha hızlı gelişiriz. Ama bu süreçler biraz tek başına oynuyorsanız ben gibi. Ben dolunayı yakıyorum bu arada. Güm diye gidecek. Benim gibi tek oynuyorsanız sabırlı olacaksınız. Şaka şaka bu arada yanmıyor. Artı 4. Şimdi daha iyi vuruyor. Böyle böyle basacağız, bunu da yakacağız. Artık ne zaman yanarsa. Biraz da pot alalım dedik. Evet ama ilk başladığımızda pot parası bile bulamazken şimdi pot parasını çıkarıyoruz bir şekilde. Gidip kasılalım. 35 level olalım. 35 levelde balıkçılık açılıyor. Çok bir solucan yok ama elimde. Bakın mesela bu mobilin şey olayı çok güzel. Ya balık botçusu yok. Oyun kendi botunu koymuş. Solucan ve hamuru satmıyor. Kendin düşür, kendin topla, kendin yap diyor. Otomatik pilota kurarlar dediğinizde ise öldüğünde ruh ikizini bul gibi bir mevzu var. Bot öldüğünde hiçbir şekilde bulamıyor. O yüzden oyunda gerçekten hile oranı çok düşük. Bir de daha erken erişimde. Erken erişim bitti mi ben eminim daha iyi yerlere gelecektir. Sürekli etkinlik de yapıyorlar. Instagram'dan Royale Online 2 takip edebilirseniz bulabilirsiniz.
33'ü bitirdik. Bu sayfayı bitirdik. Şimdi son sayfa.
Bu arada ikinci köye geçmenin en hızlı yolu yok bir çölü. Peşinden tak buradan geçerseniz ikinci köye gelirsiniz. Bunların birçoğunu oyuncuların %95'i biliyordur ama yeni başlayan kardeşlerimiz var. Onlar bilmiyor. Böyle sürekli eskiye dönük rehber videoları aranıyor. Şahsen ben orijinal oyunu oynamaktan çok bunu oynamak daha zevkli.
Konuşması bak.
Hem 2010 yılların tadını veriyor. Hem gerçekten emeğe dayalı bir oyun. Daha paran varsa daha hızlı gelişiyorsun ama